Güler gece ağlarım benim.
Yörenin yeni sesi Kanal Mut. Bizi izlemeye devam edin. Yörenin yeni ekranı Kanal Mut.
Ben maksutum, yüreğimde yangın var. Bu yangını söndürmedi boran kar. Benimdir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben
Yörenin yeni ekranı Kanal Mut yeni yayın döneminde sizlerle birlikte olmayan mutluluk duyuyor. Bizi izlemeye devam edin. Facebook ve YouTube sayfamızdan yayınlarımız devam ediyor. Kanal Mut sizden biri.
Kar mı huzuru çocukluğumun sesi senden bana şimdi zamanı sızdıran. Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın, kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların, sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun, hakkını almış yılların. Elfida, bir belalı başımsın Elfida, benim yanımda kalacaksın. Elfida, beni fark etme sakın Elfida, hep aklımda kalacaksın.
Elfida.
Yörenin renkli ekranı Kanal Mut yayınlarına devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin.
Beni fark etme sakın, omzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın, elfida.